Herkese merhabalar. Basit harmonik hareketin soru çözümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde basit harmonik hareketin konu kısmını işlemiştik. Lütfen bu soru kısmına geçmeden önce konu kısmına bir göz atın. Sonra arkadaşlar soru çözümüne geçin. Taşlar yerine daha iyi oturacaktır diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuzda ne diyor? Yatay ve sürtünmesiz bir yolda K P noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin periyodu yirmi dört saniyedir. Cisim K noktasına harekete başladıktan otuz iki saniye sonra nerede olur diyor bize arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, noktalar arası mesafeler de birbirine nedir? Eşittir. Şimdi biz hani konu anlatım kısmında söylemiştik. Şu M N arası T kadar sürede alırsa N P arası ne kadar olacaktır? iki T olacaktır. Burası T ise burası nedir? iki T. Nokta arası mesafe eşitse direkt bunu yazabilirdik. Biz bunu çembersel bir yörüngede bunu ispatlamıştık arkadaşlar. Şimdi bu cismin e, periyodu ne kadarmış? yirmi dört saniye. Periyot nedir? Şimdi ben K'dan P'ye gidip tekrar P'den K'ya gelene kadar geçen süreydi. Şimdi ben K'dan P'ye gittiğimde ne kadar süre gideceğim? iki, üç, dört, iki de burada altı T gideceğim. altı T geleceğim. O zaman bizim periyodumuz ne kadar olmuş oluyor? on iki T kadar olmuş oluyor. Peki bana periyodu ne kadar vermişler? yirmi dört. O zaman şöyle diyorum. yirmi dört eşittir on iki T'den ve buradan da T ne çıkacaktır? iki saniye çıkacaktır. Artık ben burada T'yi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi T'yi bulduğuma göre yerine yazarsam burası kaç saniye olacaktır? dört saniye olacak, iki saniye olacak, iki saniye olacak, dört saniye olacak. Her bir aralıkta geçen süreyi bulmuş olduk. Şimdi soru köküne geliyorum. K noktasına harekete başladıktan otuz iki saniye sonra. Şimdi arkadaşlar benim periyodum yirmi dört değil mi? Ben K'dan P'ye, P'den K'ya geldim, yirmi dört saniye geçecek mi? Evet. Geriye ne kadar kalmış oluyor? Geriye sekiz saniye kalıyor. Bakınız tekrar ediyorum. K'dan P'ye gittim. P'den de tekrar nereye geldim? K'ya geldim. yirmi dört saniye geçti. Yani tam bir P, tam bir arkadaşlar ne yapmış oldum? Bir periyot kadar yol süre geçirmiş oldum. yirmi dört saniye geçti yani. otuz iki saniye sonra diyor bana. Demek ki geriye sekiz saniye kaldı. O zaman sekiz saniye sonra ben neredeyim? Bakın şu an K'ya, tekrar K'ya geldiğime göre dört, iki burada altı, iki de burada sekiz arkadaşlar. O zaman hangi noktaya gelmiş olduk? N noktasına gelmiş olduk. Evet, gayet güzel bir soruydu. Devam edelim. Yine benzer tarzda bir soru. K L arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim K noktasına harekete başladıktan on saniye sonra ikinci kez P noktasına geliyorsa bu hareketin periyodunu soruyor bize. Hemen noktalar arası mesafeler eşit verilmişse bize biz ne diyebiliriz? Burada geçen süre T, burası iki T, burası T, burası ne olsun? iki T olsun. Bu arkadaş nereden harekete başlamış? K'den harekete başlamış. O zaman hemen şöyle bir cisim alırsam K'den harekete geçmişse bu on saniye sonra ikinci P, kez P'ye gelmiş. Şimdi ben K'den harekete geçtim. Tamam. Hemen farklı renkte bir kalem alıyorum.
P, L'ye ne yaptım? Geldim. Tamam. L'ye geldim. Sonra bakınız L'ye gelirken birinci kez P'ye uğramış oldum yani. P'den geçerek L'ye geldim. Bir kez gittim. Sonra L'den geri dönüşte hop ikinci kez ne yaptım? P'ye gelmiş oldum. İşte bu sürede ne kadar zaman geçmiş? on saniye geçmiş diyor bana. Peki ben K'dan L'ye geldiğimde iki, bir, üç, iki de burada altı T geçiyor mu? Evet, buradan altı T geçiyor. L'den P'ye geldiğimde bir, iki, iki de burada dört T geçmiş oluyor. Yani ben P'ye ikinci kez geldiğimde altı, dört A, on T kadar süre geçmiş oluyor. Peki bu da neye eşitmiş zaten? on saniye eşitmiş. O zaman burada T ne çıkacaktı? bir saniye çıkacak. Peki bana neyi soruyor? Hareketin periyodunu soruyor. Sevgili arkadaşlar periyot. altı T gittim. altı T'de geleceğim. Toplam on iki T değil midir? Evet. E ben T'yi bir saniye bulduğuma göre benim periyodum ne olacaktır? on iki saniye olacak. Evet, gayet güzel bir soru arkadaşlar. Noktalar arası mesafe eşitse T iki T, T iki T diye yapacağız. Güzel. Devam edelim. Şimdi gelelim bir başka soru. K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim L'den M'ye altı saniyeden geliyormuş arkadaşlar. L'den M'ye şöyle şuradan şuraya kaç saniyede geliyormuş? altı saniyede geliyormuş. Buna göre bu cismin periyodu kaç saniyedir? Şimdi dikkat edelim. Bir önceki sorularımızda yani iki soruda da noktalar arası mesafe eşitse T iki T kuralını kullanıyordum. Dikkat edin, burada noktalar arası mesafe eşit değildir. Biz konu anlatımında demiştik. Noktalar arası mesafe eşit değilse ne yapacağız? Onu soru çözümünde göstereceğiz demiştik arkadaşlar. İşte o gün geldi. Şimdi noktalar arası mesafe eşit değilse sevgili arkadaşlar yapacağınız tek şey çember çizip bu soruyu çözmek. O zaman biz de hemen ne yapalım? Şöyle kendimize bir çember çizelim. Tamam. Şimdi bu çemberi şöyle ortadan bölelim. Peki. Şimdi hatırlayınız, bu bizim ne noktamız oluyordu arkadaşlar? Şurası bizim denge noktamız değil midir? Yani O noktası. O zaman denge noktasının bakın iz düşümü burası. Yani şurası O noktası. Tamam. Şimdi O'dan önce ne var? L noktası var. L O'dan üç santim uzaktaymış. O zaman L şuralarda bir yerdedir. L şuralarda bir yerdedir. Burada da kim olacaktır? K olacaktır. K, L, O, M, N. Peki M nerededir? M şuralarda bir yerdedir. N de şuralarda bir yerdedir. İşte ben çemberimi ne yaptım sevgili arkadaşlar? Çizmiş oldum. Noktalar arası mesafe eşit değilse çember üzerinden bu soruyu çözmeniz gerektiğini unutmuyorsunuz. Şimdi L ile O arası üç santimmiş. L ile O arası üç santimmiş arkadaşlar. Hmm. Şimdi ben ne yapayım? Hemen şunun iz düşümünü alıyorum. Tamam, burası doksan derece. Şurası kaç santimmiş? Değil mi? L'nin iz düşümü burası ya hani. L O. Şurada hatta kimin iz düşümü olacak? M ve N olacak yani. Peki şimdi burası üç santimmiş L ile O arası. Hatta buraya da L yazayım. Şuraya da M yazayım. Yani daha güzel olsun. Burası da O noktası olsun. K, L, O, M, N. Peki L O arası üç santim. Sevgili arkadaşlar benim genliğim yani şu O'dan N'ye kadar ya da K'den O'ya kadar olan e, mesafe ne kadar? beş santim. K ile O arası beş santimse yani şurası iki santim değil midir? O zaman bizim yarı çapımız beş santim çıktı. He, şurada neyi yakaladınız? üç dört beş üçgenini yakaladınız sevgili arkadaşlar. Burası kaç derecedir? Bakın burası üç, burası beş ise şu açı otuz yedi derecedir. Şu açı arkadaşlar elli üç derecedir. Ve şuradaki açımız kaç derece oluyor? Tekrardan otuz yedi derece olmuş oluyor. Süper. Şimdi diğer tarafa gidelim. O ile M arası kaç santim arkadaşlar? dört santim. Onu da hemen yazıyorum. O ile M arası dört santim. Dolayısıyla burası kaç santim oluyor? bir santim olmuş oluyor. Şimdi tekrar pardon şurası da yine beş santim değil miydi? Evet beş santimdi. Yine buradan da açılarda ne yapabilirim? Gidebilirim arkadaşlar. Burası dört olduğuna göre şu açımız kaç derece olacaktır arkadaşlar? elli üç olacaktır. Burası otuz yedi olacaktır. O zaman burası kaç oluyor? Tekrardan elli üç derece oluyor. Süper. Artık ben açılarımı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi soru köküne gidiyorum. L'den M'ye gelene kadar ne kadar süre geçiyormuş? altı saniye. Arkadaşlar L'den nereye geliyorum ben? M'ye geliyorum. Bakın L'den hop M'ye geliyorum. Peki ben M'den L'den M'ye gelince kaç derecelik açı süpürüyorum? Bakın otuz yedi elli üç buradan doksan derecelik ne süpürmüş oluyorum? Açı süpürmüş oluyorum. O zaman şöyle diyorum. Ben doksan derecelik açı süpürürken kaç saniye zaman geçiyor? altı saniye. Peki periyot neydi? Bir gideceğim bir de geleceğim. Yani yüz seksen, yüz seksen toplam üç yüz altmış. O zaman üç yüz altmış derecede ne kadarlık bir zaman geçer? İşte bu bizim periyodumuz oluyor arkadaşlar. Bu e, taraf tarafa oranlayalım. Şu arkadaşlar tıraş olsun. Burada ne gelir? dört. İçler dışarı çarpımından t eşittir yirmi dört saniye geldi. İşte bizim periyodumuz yirmi dört saniye olacakmış demek ki. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle noktalar arası mesafe eşit değilse nasıl çözeceğimizi de görmüş olduk. Gayet güzel bir soruydu. Evet, devam ediyoruz. Basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanım denklemi x eşittir altı sin iki pi t santimdir. Buna göre bu cismin genliği ve frekansı nedir arkadaşlar? Şimdi biz basit harmonik harekette uzanımla genlik arasındaki ilişkiyi bulmuştuk. Hatırlayalım. Neydi? X eşittir arkadaşlar R çarpı sinüs parantez içinde omega t dememiş miydik? Evet. Bazen bu kosinüs de olabilir arkadaşlar. Verilen açıya göre bu kosinüs de olabilir. Hiç problem değil. Şimdi buradaki arkadaşlar kimler oluyordu? Şuradaki x uzanım değil miydi? Evet. Buradaki x uzanımdı. Buradaki r neydi arkadaşlar? Buradaki r genlikti. Buradaki W açısal hızdı. Açısal hız.
Ve buradaki T geçen süreydi yani. Geçen süre. Evet. Geçen süre. Şimdi burada o zaman ben bu denklemi bak yeşille yazdım denklemi kadar x x tamam. Burada r ne oluyor? altı oluyor. Demek ki bizim genliğimiz altı santimmiş arkadaşlar. Genliği bulduk. Peki frekansı bulacağım. Şimdi frekansı nasıl bulacağım? Frekans şöyle değil miydi? Hani biz şunu hatırlıyoruz. W eşittir iki pi bölü neydi? T. Tamam. Şimdi buradan şunu şöyle alırsam T ile F'in çarpımı, frekansın çarpımı birdir. O zaman F dediğimiz şey bir bölü nedir arkadaşlar? bir bölü T değil midir? Tamam. Şimdi buradan hop şu arkadaşı alırsam eğer W eşittir. Bak bir bölü T'nin yerine F yazacağım. O zaman burası ne oldu? iki pi F olmuş oldu. Açısal hızı frekans cinsinden ifade ettim. Peki o zaman benden frekans isteniyorsa kimi bulmam lazım? Burada arkadaşlar buradaki açısal hız. Tamam, açısal hız parantez içindeki omega t değil miydi? He, işte bu arkadaşlar. Bakınız açısal hızımız, hızımız ne kadarmış? iki pi. O zaman burası nedir? iki pi eşittir iki pi çarpı f. Burada ne olur? iki pi'ler tıraş sıhhatler olsun. O zaman f ne oldu arkadaşlar? bir saniye üzeri eksi birdi. Hatırlayalım bunu. Birimi saniye üzeri eksi birdi. Evet, gayet güzel bir soruydu yani. Çözümü de gayet basitti. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu sefer bize hız denklemi vermişler. İşte hız denklemi V eşittir on sin t bölü iki olan bir hareketinin t eşittir pi bölü üç saniyedeki hızını soruyorlar bize. O zaman biz de hemen ne yapacağız arkadaşlar? Burada t gördüğüm yere pi bölü üç yazacağım. Bakınız hemen yazıyorum. V eşittir on çarpı sinüs. Evet. T'nin yerine yazayım pi bölü üç. O zaman pi bölü üç yazarsam bir de iki burada var. iki ile çarparsam altı olmaz mı? Evet. O zaman V eşittir on çarpı sevgili arkadaş sinüs arkadaşlar pi bölü altı nedir? Yani pi radyan cinsinden yüz seksen derece olduğu için altıya bölsem otuz. Yani burası ne oluyor? Sinüs otuz oluyor. Bu da ne olmuş olacak? on çarpı bir bölü ikiden ve buradan hızımız ne gelmiş olacak? beş metre bölü saniye gelmiş olacak. Gayet güzel bir soruydu. Biz bu denklemi de yine konu anlatım kısmında nasıl çıktığını ispatlamıştık. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi yine başka bir soru, başka bir soru. Ne diyor? K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim K'dan M'ye bir saniyede geliyor. He, şimdi bu arkadaş K'dan M'ye bir saniyede geliyormuş. Buna göre cismin uzanım denklemi ne olabilir arkadaşlar? Burada şunu da yazmış olayım. Noktalar arası mesafe eşit. Noktalar, noktalar arası Mesafe mesafe eşit. Onu da ekleyelim arkadaşlar. Yani sonra sıkıntı çıkacak. Peki noktalar arası mesafe eşit. Bize neyi soruyor? Cismin uzanım denklemi ne olabilir diyor. Sevgili arkadaşlar burası T ise burası iki T olmuyor muydu? Evet. Burası da T ise burası ne olacaktı? iki T. Tamam. Şimdi ben ne yaptım? Ee, buradan K'dan M'ye bir saniyeden geliyorum. Yani buradan iki T eşittir bir ise buradan T ne çıkacaktır? bir bölü iki çıkacaktır. O zaman ben T'nin yerine bir bölü iki yazarsam burası ne olmuş olacak? bir saniye olacak. Burası bir bölü iki saniye olacak. bir bölü iki saniye olacak ve bir saniye gidecek. Periyot neydi? K'dan L'ye bir gideceğim bir de geleceğim arkadaşlar. Şimdi bir saniye bir bölü iki, bir bölü iki burası bir yapar. Bir de burada yani gidiş ne yaptı? üç. E, geliş de üç yapacak. Demek ki bizim periyodumuz nedir arkadaşlar? altı saniyedir. Bunu unutmuyoruz. Güzel. Şimdi bize uzanım denklemini soruyor ya. Hani uzanım denklemi neydi? X eşittir R çarpı sinüs parantez içinde W T. Şimdi soru köküne dikkat ediniz. Ne olabilir diyor arkadaşlar. İşte burası sinüs olabileceği gibi ne de olabilir? Kosinüs de olabilir yani. O yüzden ne olabilir diyor bize. Peki devam ediyorum şimdi. X eşittir R neydi? Genlik. Genlik neydi? Denge konumundan gidebileceğiniz en büyük uzaklık. Arkadaşlar denge konumuna gidebileceğim en büyük uzaklık on santim olduğu için burası on çarpı sinüs. Şimdi omega'yı bulacağım. Peki W'yu nasıl bulacağım? Hemen buradan takılıyorum. W eşittir iki pi bölü T değil miydi? Evet. W eşittir iki pi bölü. Biz T'yi kaç bulduk? altı. Ve buradan da W ne çıkacak arkadaşlar? Pi bölü üç çıkacak. Getirip yerine yazalım. Pi bölü üç T olur. İşte bizim arkadaşlar cismin uzanım denklemini böylece bulmuş olduk. Yani bizim uzanım denklemimiz bu olacak. Gayet güzel bir soru. Devam edelim. Evet. Bir diğer soru. Şimdi kuvvet uzanım grafiği verilmiş bize. Ne diyor? Basit harmonik hareket yapan dört kilogramlık bir cismin kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Bu cismin hız uzanım grafiği nasıl olur? Şimdi sevgili arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Hani kuvvetin maksimum olduğu yerler neresiydi? Uç noktalarda değil mi? Evet, bakın uç noktalarda kuvvet maksimum. Bugün, bunun grafiğini çizmiştik. Şimdi ben buradan F net eşittir M çarpı A'dan kimi bulabilirim arkadaşlar? İvmeyi bulabilirim. Net kuvvetimin maksimum olduğu noktaya bakıyorum dört. Tamam, eşittir. Kilo ne kadarmış? dört kiloymuş. Çarpı A diyorum. A eşittir. Burada ne çıktı? bir metre bölü saniye kare. Peki devam ediyorum şimdi. Buradan şuraya gidebilir miyim? Hani ivme dediğimiz şey, ivme dediğimiz şey A eşittir arkadaşlar V kare bölü R değil miydi? Evet. Ya da şöyleydi. Omega kare çarpı R. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Bizden hızı istediği için buradan hızı bulacağım. Şimdi dikkat edelim. Burada A ne çıktı? bir çıktı. Eşittir. V kare bölü R genlik en büyük. O da ne oluyor arkadaşlar? bir oluyor. Buradaki V'miz ne çıktı arkadaşlar? bir metre bölü saniye çıktı. Şimdi hızımızı bulduk. Bundan sonra ne çizeceğiz artık? Hız uzanım grafiğini çizeceğiz. Hemen çiziyorum. Şöyle müsaadenizle çizdim. Burası bizim hızımız. Burası bizim uzanımız. Uzanım noktamız. Peki devam edelim. Şimdi grafiği çizeceğiz. Arkadaşlar hani bizim uç noktalarda hızımız ne oluyordu? Sıfır oluyordu. Tam dengede ne oluyordu? Maksimum. Bakın bizim burada bulduğumuz hız değeri nedir? Maksimum değerdir yani. Çünkü biz burada ivmenin maksimum değerinden hızın maksimum değerini bulduk. Şimdi hızı çizeceğim. Hız, zam, hız uzanım grafiğini çizeceğim. Nasıl çizeceğim? Şimdi hemen burada eksi bir. Burası neydi arkadaşlar? birdi. Peki ben hızımın maksimum değerini ne buldum? bir buldum. Şimdi burada grafiği çizmek istersem artık ne olacak? Değil mi? Eksi birde yani uç noktalarda sıfır olacağım. Yani grafik buradan başlayacak ve gidecek gidecek tam maksimum olacak. Diğer taraftan tekrar gelecek ve sıfır olacak. İşte benim hız uzanım grafiğim bu şekilde olacak. Şimdi ben şunu hissedebiliyorum yani sanki hocam neden neden şöyle olmuyor? Bakınız siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Neden bu arkadaş hop şöyle gitti, şöyle gidip şöyle gelmedi? Doğrusal olmadı da parabolik oldu. Arkadaşlar hız hız e, noktalar arası titreşim hareket yapan bir cismin hızı düzgün bir şekilde azalmıyordu. Hatırlayalım. Örneğin ne demek? Örneğin burası O noktası, burası K noktası, burası L noktası. Ben K ile L arası titreşim hareketi yani salınım hareketi ya da basit harmonik hareket yaptığımda O'daki hızım ne oluyordu? Maksimum oluyordu. Buradaki hızım ne oluyordu arkadaşlar? Sıfır oluyordu. Mesela tam orta noktasına, örneğin burası V ise tam ortada V bölü iki mi? Hayır, V bölü iki değildir arkadaşlar. Yani burada hız e, uzaklıkla doğru orantılı olarak değişmiyor. Onun değişmediğini bir, bir sonraki sorularımızda göreceğiz. Ama hemen buradan yazarsam denklemimi, hani V eşittir omega r kare eksi x kareydi, hatırlayınız. Burası kök içinde ve kare olduğu için o yüzden doğrusal değil parabolik olacak arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Evet. Gayet güzel bir soru. Yine hız uzanım grafiği vermişler. Biz bir önceki soruda bunun grafiğini zaten çıkarmış olduk arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan bir cismin hız uzanım grafiği şekildeki gibidir. Cismin periyodu bir saniye olduğuna göre maksimum ivmesi nedir arkadaşlar? Şimdi Bize periyodu vermiş. O zaman biz periyottan açısal hızı bulabilir miyiz? Hani W eşittir neydi? iki pi bölü T'ydi arkadaşlar. Pi üç vermişler. O zaman W eşittir iki çarpı üç bölü. Bunun periyodu bir saniye değil mi? Evet, hemen bir saniye yapıştıralım. O zaman buradan açısal hızımız ne çıkar? altı radyan bölü ne çıktı? Saniye. O zaman ben burada ivmeyi bulabilir miyim? Evet. İvme neydi arkadaşlar? W kare çarpı R. A eşittir W altı buldum. Karesi otuz altı çarpı R genlik. Bakınız sizin denge noktasından en büyük mesafeniz, yani uzanımınız genlik olmuyordu. En büyük uzanım ya da en büyük mesafe iki. O zaman R ikidir arkadaşlar. O zaman A ne olmuş oluyor? yetmiş iki metre bölü saniye kare olmuş oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Basit harmonik hareket yapan bir cismin hangileri doğrudur? Evet. Şimdi basit harmonik hareket yapan bir cisim için hemen bir şekil çizelim. Bu şeklimizin arkadaşlar şu noktası işte K olsun. Bu noktası O, bu noktası L. K L arası basit harmonik hareket yapan bir cismin. Hatırlayalım. Tam denge noktasında hızımız ne oluyordu? Maksimum oluyordu. İvme ve kuvvetimiz ne oluyordu arkadaşlar? Sıfır oluyordu. Güzel. Uç noktalarda hız sıfır oluyor. Kuvvet ve ivme ne oluyor arkadaşlar? Maksimum oluyor. Uç noktalarda hız sıfır, ivme ve kuvvet maksimum. Tamam. Kuvvetimiz maksimum ve ivme ile kuvvetin yönü daima nereye doğruydu sevgili arkadaşlar? Daima denge noktasına doğru olacaktı. Evet, daima denge noktasına doğru. Peki. Şimdi dolayısıyla benim bu uç noktada hızım sıfır. Burada maksimumsa o zaman gittikçe hızım değişecektir. Dolayısıyla e, hızın değeri sabit değildir arkadaşlar diyor. Evet, birinci öncülümüz doğru. Kuvvet denge konumda uzaklaştıkça azalır. Denge noktası burası değil midir? Evet, burası denge noktasıdır arkadaşlar. Denge noktasında kuvvetimiz sıfırdı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Ben gittikçe denge noktasına gittikçe kuvvetim ne olacaktı? Artacaktı. Hatta uç noktada maksimum olacaktı. Bu ifade yanlıştır. Hız denge konumda maksimumdur. Evet, denge konumda hızımız maksimumdu arkadaşlar. İvme vektörü her zaman denge konuma yönelir. Doğrudur. Çünkü nereye giderseniz gidin ivme hep denge noktasına doğrudur. Geri çağırıcı kuvvet uzanıma bağlı olarak değişir. Geri çağırıcı kuvvet dediğimiz şuradaki F kuvvetidir arkadaşlar. Evet, uzanıma bağlı olarak değişir. Tam denge noktasında sıfırken bakın uzaklık arttıkça gittikçe kuvvetim artıyor. Hatta en büyük uzaklıkta kuvvetim ne oluyor? Maksimum oluyor arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur diyoruz arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugünlük burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde soru çözümüne devam edeceğiz. Lütfen e, konu anlatım kısmına baktıktan sonra bu e, Dersimizin soru çözümüne öyle geçin arkadaşlar. Bir sonraki derste yine soru çözümüne devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Fiziksiz kalmayın arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlar özellikle yorum yapmayı da unutmayınız. En çok takıldığınız noktalar hangileri ise onları da bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.